Merhaba sevgili gençler, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Matsev Yayınları Öğreniyorum serisi Test yetmiş yedinin sorularıyla dersimize devam edelim. Sevgili gençler, ilk sorumuzda dersimize başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet sevgili gençler, hazırsak ilk sorumuzda dersimize başlayalım. Yukarıdaki üçgenin tek bir üçgen çizi, tek bir şekilde çizilebilmesi için aşağıdakilerden hangisinin kullanılması gere-, e, kesinlikle kullanılması gerekir diyor. Gençler dikkat edersek burada üç tane kenarı biliyorum. O halde kenar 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 özelliği verildiyse, yani üç kenar özelliği verildiyse gençler pergel ve cetvel kullanılması gerekir. Cetvel gençler burada zaten ortaktı. Bakın pergel ve cetvel yanıtını aramam lazım. Verilenlere baktığımız zaman pergel ile cetveli A seçeneğine doğru yanıt olarak görüyoruz. Ve devam edelim ve ikinci sorumuza geçiş yapalım. Aşağıda bazı elemanları verilen üçgenlerden hangisi tek bir şekilde çizilebilir diyor. Şimdi gençler bakın A seçeneğinde açıları görüyorum. Açılar varsa bu birden fazla şekilde çizilir. Yani sonsuz tane çizebiliriz. B'ye geldiğimiz zaman D E, D F ve D açısını vermiş sevgili gençler. Burada evet, üçgen üzerinde gösterebiliriz ama e, bakın burada ortak kenarımız, evet, ortak köşe gençler D köşesi ve D açısı verildiği için burada tek bir üçgen çizilebilir deriz. İstersek hemen şöyle üçgen üzerinde de gösterelim. Bir D E F üçgeni çiziyorum. D E kenarı sekiz santimetre, D F kenarı on bir santimetre ve aradaki açıyı biliyorum gençler. Evet, iki kenar varsa kenar açı kenar özelliğinden, evet, iki kenarın ortasındaki açıyı bilince bu bir tane üçgen çizilir deriz ve Bolu seçeneği burada doğru yanıttır deriz. Peki C'ye geldiğimiz zaman K L ve K M, bakın ortak harf gençler gördüğünüz gibi K, verilen açının K olması gerekiyordu. Burada L açısı verildiği için evet bu birden fazla çizilir. P R, P S ve R S gençler, evet üç tane kenar verildi. Evet dikkat edelim gençler, kenar kenar özelliği, e, kenar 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 özelliğinde evet üçgen eşitsizliğine uymamız gerekiyordu. Evet üçgen eşitsizliğine dikkat diyelim. Şimdi bakın kısa kenarlar yedi ve sekiz. Sevgili gençler on beşten yedi ile sekizin toplamının büyük olması gerekiyordu. Evet bakın büyük değildir on beş. yedi ile sekizin toplamı da on beştir. Evet bunlar birbirine eşit olduğu için bu üçgende çizilemez deriz ve D'yi de eleriz. Gördüğünüz gibi B seçeneği burada doğru yanıtımız olur diyelim.
Evet, üçüncü sorumuzla devam edelim. Aşağıdakilerin hangisinde verilenlerle tek bir üçgen çizilemez diyor. Evet. Şimdi A'ya baktığımız zaman A açısını vermiş, B açısını vermiş. Gençler iki açı varsa biz üçüncü açıyı her şekilde buluruz. Bundan dolayı bu çizilebilir. B'de gençler yine iki açımız var. Üçüncü açıyı her şekilde buluruz. C'ye geldiğim zaman bakın beş, on iki ve on üç üçgen eşitsizliğine uyuyor gençler. Bu üçgen çizilir. Ama D'ye geldiğim zaman P R vermiş, R S vermiş. Ortak harfe baktığımız zaman R köşesinin ortak olması gerekiyor. Bakın burada R açısını vermediği için bu üçgen çizilemez deriz. Ve bunu da Denizli seçeneğinde gösteririz. İstersek hemen şöyle iki kenar verildiği zaman ortadaki açıyı bilmem gerekirdi diyorum. P R S üçgeni çiziyorum. Şimdi S açısını verdim. yetmiş derece. P R on bir santimetre. R S sevgili gençler altı santimetre. Evet, ortadaki açıyı bilmediğim için veya P S kenarı bilmediğimiz için bu üçgen çizilemez deriz. Evet, dördüncü sorumuzla devam edelim. Evet, aşağıda bazı elemanları verilen üçgenlerden hangisi birden fazla çizilebilir diyor. Gençler açı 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 verildiyse bakın burada evet üç tane açı verildiyse bu birden fazla çizilir. E, diğerleri bir tek üçgen olarak çizilir diyelim. Evet, A'yı, B'yi ve C'yi eliyorum. Evet, açı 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 olduğu zaman e, sonsuz tane üçgen çizilir deriz. Beşinci sorumuzda yukarıdaki A B C üçgeninin tek bir şekilde çizilebilmesi için aşağıdakilerin hangisinin bilinmesi tek başına yeterli değildir diyor. Gençler bakın ben burada B açısını bilirsem, B'ye herhangi bir değer verirsek gençler iki açının ortasının kenarı bildiğimiz için bu ifade yeterlidir. C açısını bilirsem sevgili gençler, C açısını bildiğim zaman otomatik olarak biz B'yi de hesap edebiliriz. O halde bu da yeterlidir. Şu ikisini temizleyelim. Şimdi B C kenarı sevgili gençler. Bakın B C kenarı bilmemiz bizim herhangi bir işimize yaramıyor. Çünkü eğer kenarı bildiysem, açıyı bildiysem bizim buradaki A C kenarı bilmemiz gerekir. Evet, A C'yi bilmemiz yeterlidir. Evet. Ama B C kenarı bilmemiz yeterli olmaz deriz. Ve bunu da C şıkkında doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, altıncı sorumuza geçelim. Yukarıdaki K L M üçgeninin sadece cetvel ve açı ölçer kullanılarak tek bir şekilde çizilebilmesi için ayrıca hangi elemanın bilinmesi gerekir diyor. Yani açı ölçer varsa mutlaka açı olması gerekiyor. Verilenlere baktığımız zaman evet on yedi ile on üçün ortasındaki M açısının bilinmesi gerekir. Bu da Denizli seçeneğinde doğru yanıt olur deriz. İki kenar varsa ortadaki açıyı bilmemiz gerekir diyoruz.
yedinci sorumuzda yukarıdakilerden hangisinde verilenlere tek bir üçgen verilenlerle tek bir üçgen çizilebilir diyor. Birinci öncülde gençler bakın kenar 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 görüyorum. İki tane küçüğün toplamı on bir, on iki daha yirmi üç yapar. Evet, on altıdan büyük olduğu için bu üçgen evet kenar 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 özelliğinden çizilir deriz. Evet, ikinci öncülde iki tane açımız var. Üçüncü açıyı her şekilde hesap edelim. Evet, bundan dolayı iki açı bir kenar varsa tek bir üçgen çizilir. Evet, üçüncü öncülde gençler bakın üç tane açı görüyorum. üç tane açı var ama kenar olmadığı için buradan sonsuz tane üçgen çıkar. Evet, gördüğünüz gibi bir ve iki burada sorumuzun yanıtıdır. Ve B seçeneği de doğru yanıt olur diyoruz. Evet, sekizinci soruya geçelim. Sadece cetvel ve pergel kullanılarak tek bir şekilde çizilecek D F üçgeni için aşağıdakilerin hangisinin bilinmesine gerek yoktur? Gençler cetvel ve pergel varsa kenar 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 bilinmesi yeterli. Evet, açıya ihtiyacımız yok diyoruz. Bundan dolayı B seçeneği gençler sorumuzun yanıttır deriz. Evet, dokuzuncu soruya geçiyorum. dokuzuncu soruda aşağıdakilerden hangisine verilen elemanlar bilindiğinde şekildeki A B C üçgeni tek bir üçgen şeklinde çizilebilir diyor. Şimdi seçenekleri sırasıyla uygulayalım. A C ve C açını bilsek, bakın C'yi biliyorum, A C'yi biliyorum gençler. Evet, A C'yi bilmem gençler, bakın buradaki on santimetreyi. Evet, ne yapmam lazım? Ya A B ile A C'yi biliyorsam ortadaki açıyı bilmem gerekir. Evet, veya açımızın kenarındaki B C ile A C'yi bilmemiz gerekir deriz. O halde bu yeterli değildir. Şöyle devam ediyorum. B C kenarına, bakın B C'ye herhangi bir değer verdik. Bir de B açısına, yani iki kenarın ortasındaki açıyı bildiğimiz zaman bu üçgen tek bir üçgen olarak çizilir. Buradan da B seçeneği sorumuzun doğru yanıtı olur deriz. Evet. Sevgili gençler ne yapıyoruz? İki kenar varsa ortadaki açıyı bilmemiz gerekir deriz. Şimdi A C ile B'ye baktığımız zaman gençler bakın B açısını bilmemiz A C ile beraber bir işimize yaramaz. Evet, A C ile A B'yi biliyorsak A açısını bilmemiz gerekir demiştik. Son olarak B C'yi bilirsem gençler B C'yi bildiğim zaman A B'yi biliyorum. O halde B'yi bilmemiz gerekir. Burada da C'yi verdiği için bu da yeterli olmaz diyelim. Evet, devam ediyorum. Aşağıdakilerden, aşağıdaki üçgenlerden hangisinin çiziminde şekildeki ders aracı kullanılabilir diyor. Gençler burada kenar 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 olursa bakın altı, sekiz ve yedi var. O halde biz kenar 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 özelliğinde cetvel ve pergel kullanıyorduk. Demek ki A seçeneği sorumuzun doğru yanıtıdır. Evet, açı var kenar varsa gençler açı ölçer. Evet, diğer adı arkadaşlar iletkiydi. Açı ölçer ve cetvel yardımıyla çizilir. Evet, yine açı var gençler bakın D'de. Burada da yine açı ölçer yani iletki ile cetvel gerekir.
C'ye geldiğimiz zaman açı ve kenarlar var. Burada da cetvel ve iletki gerekir diyoruz. Evet, burada evet pergel kullanılmaz. B'yi, C'yi ve D'yi eliyorum. A seçeneği sorumuzun doğru yanıtıdır diyorum. Evet gençler, bu sorumuzda videomu burada bitiriyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.